Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi mister Beast e, konsepti geldi arkadaşlar. E, bu oyunu ben bayağıdır oynamıyorum. Çok karakter de çıkartmadım ondan dolayı. Bakalım bunların varmış ya. Çok iyi değil işte bildiğiniz gibi. Bir tek şu an kullandığım karakter özel, ondan dolayı iyi değil diyorsam daha ne istiyorumdur ki yani, özel karakter. Neyse, yüz yirmi beş yıldızımızı alalım arkadaşlar buradan. Ben sizler için Beast mücadelesi yapayım arkadaşlar. Normalde vardı bayağı elmasım. Hepsini şunu harcadım arkadaşlar. Şu e, normalde Mystic yazması gereken ama Mythic diye çevrilmiş olan, büyük ihtimalle ben orayı yuvarlak içine alırım ya da işte bir şeyle işaret ederim. Mythic diye çevrilmiş olan şu Leo karakterini almaya çalıştım. Ve sürekli yüz yirmi beş elmas, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş elmas gide gide söyleyemedim arkadaşlar ya. Uykuluyum zaten, ta on birde çekiyorum şu an videoyu. Siz de görüyorsunuz, yalan değil. on bir kırk birde. yüzde iki oranla olduğu için yani şurada ücretsiz falan bir şeyler varmış. Banknot falan. Geç. Ee, şimdi sizler için bir tane mister Beast mücadelesi arkadaşlar. Bağlanılıyor diyor. Mobil veri açık dursun da. İnternet sorunu falan yaşamayalım arkadaşlar. Modem çok yakın. Mod modem ne? Ya arkadaşlar cidden bir insan uykuluyken hiçbir şey konuşamıyor. Modeme çok yakın değilim. Şurada I love you Kasma. Ne alaka abi? Tövbe tövbe. Bu var ya çok şey aslında, gıcık bir harita bana göre ama sizler için bir çekeyim dedim. Aa, oradan hiç tekte geçemezdim bu arada. Teşekkür ediyorum harita. Bu kez tekte geçmeme izin ver. İlla bir gıcıklık yapacak. Orada tekte geçtik ya, bir daha artık hiç şansımız olmayacaktır kesin. Çok iyi. Arkadaşlar buradan ben bu saatte şey videosu çektikten sonra bir de Minecraft challenge videosu çekeceğim. Arkadaşlar en zorlu kısım bura. Yani Stumble Guys'ta görüp görebileceğiniz en gıcık an. Stumble Guys'ın en gıcık ayırabileceğiniz en gıcık sahneleri bu. Yani yok böyle bir gıcıklık. Yani neyse abi, bence Allah'tan geçeceğiz gibi geldi bana.
Evet, görüyorsunuz yani bir şey demeye gerek yok. O kadar gıcık ki. dokuz kişi abi, on kişi geçmiş ya. Hayır ya. Elenmek istemiyorum ilk turda elendik bile. on beş aha. Kardeşim git ya. Git kardeşim. Bu ne ya? Biliyorum sen. Yanında pervane varmış. Ben salak falan olmalıyım galiba. Şuradaki trambolinlerden zıplayıp gidebilirdim. Neyse canım, bir şey olmaz sonuçta. Birazcık mister Beast'in banknotlarından alalım. Ve bir de normal maç atalım arkadaşlar sizlerle beraber. Burada on iki bin varmış, tamam. Sorun yok. Ee, partiden bir maç atmak istiyorum. Çünkü özel oyun diye bir şey gelmiş bak mesela. En sevdiğim haritayı koyacağım. Hep tüm temizle. Ondan sonra şu şekilde bir hareket yaptıktan sonra evet, en sevdiğim haritayı koyuyorum hepsine. Honey drop koyacağım. Hep kaçırıyorum galiba, aynen. Tamam, artık otuz iki diye seçtim max oyuncu. Hadi kardeşim. Tahmini bekleme süresi on beş saniye diyor. Bakacağız. Arkadaşlar e, tam eğer kaçırdıysanız videoyu geri alın ve sayın. Cidden on beş saniye mi sürdü bura? Yoksa önün tahminleri yanlış mı? Neyse, ne geleceği zaten belliydi arkadaşlar. Birazcık oyun sesini açayım. Biraz o müziği de duyun. Bir tek benim sesimi duymayın. Abi ne yapıyorsunuz? Deli gibi. Abi yanlışlıkla şeyi kapattım ya. Ben de deli gibi koşuyorum. Neyse tamam tamam tamam. Ben oyunu mantıklı oynayan bir insanım. Ve nasıl abi? O kadar kolay olamaz herhalde. Cidden. Tamam, bu iyidir ya. Arkadaşlar çok da fazla açmak gerekmiyor. Ya burada yani birazcık açıyorsunuz, o kadar çok olmadığını falan düşünüyorsunuz da YouTube'a çok sesli gidiyor abi. Sizin sesiniz duymuyor o derece. Ne kesin herkes çok çabuk ölecek çünkü. Aynen öyle. Aynen öyle. Bundan dolayı işte hani drop finallerde çıkıyor. Neden? Çünkü bir sürü insan koşup koşup kendini öldürüyor ve oyun hiç eğlenceli olmuyor. Oyun hiç eğlenceli olmuyor. Bak, bilerek kendimi eleyeceğim final, final turu. Ama dur bir dakika, final turu eğlenceli olabilir dedim ya. Evet evet dur. Final turu belki keyifli olabilir abi. Arkadaşlar şuradan şu tactics tak, Tix. Şöyle, şöyle. Millet yine aşağı gidiyor ya. İyi değil. E aldık o zaman biz turu. altı. bir v bir. Oğlum bu ne lan? Bunu ben finale seçeceğim bu arada ama finalde de, de denedim ben özel oyunda. Partide orada bir keyifli olmuyor değil açıkçası. Ben size bir söyleyeyim yani. Orada keyifli olmuyor değil. Biz arkadaşlar burada winimizi aldık. Ama bunu ne yapacağım? Videonun sonunda deneyeceğim arkadaşlar. Şimdilik ayrılacağım ve normal oyun oynayacağım bir kez de. Videoda hiç normal oyun oynamadım. Çoktan zaten yedi dakikası geçmiş. altı dakika elli yedi saniye. Ben konuşurken yedi oldu zaten tam. Evet, tam şu anda yedi dakika beş saniye oldu evet şu an. Evet. Ya ben ne saçma işlerle uğraşıyorum. Yalnız şu karakterin güzelliğine bakar mısınız ya? Bunu oyuna tekrar başladığım zamanların ilk zamanlarında çıkarttım. Yani yakın bir zamanda çıkarttım arkadaşlar. O kadar kolay olmuyor abi. Öyle bir beleş paketten açayım da. Ne? Beleş paketten Messi mi? Falan böyle olmuyor yani. Herkes e, bir ümidi olamıyor. Hayır. Evet. Abi çok iddialıyım. Win alamazsam neyse. Yani. Niye beynimi yoruyorum ki? Ya? Win alamazsam alamam işte. Bu kadar basit. Yani bu artık ne diye okunuyorsa Peş Hibo Paşi bilemeyeceğim artık. Bu harita kolay bir harita. Onun diyecektim sadece. Ondan dolayı ismini telaffuz etmeye çalıştım. Yani çalıştım. Yapamamış olabilirim. Mesela arkadaşlar siz e, Beast konseptini, mister Beast konseptini, Bay Canavar konseptini beğendiniz mi? Ama neredeyse her kelimeyi karıştıracağım şu an. Yorgunluk o kadar kötü bir şekilde üstüne gelip bir de Minecraft e, challenge videosu çekeceğim arkadaşlar. E, bunların edit falan editi siz düşünün. Bu arada ben bu haritayı hiç sevmem. Bak, normal futbol en sevdiğim spor. Sürekli delisiyim abi. Sürekli futbol hakkında bir şeyler düşünmeden duramıyorum. Hayatım futbol oldu zaten. Tüm sürekli yani, yani bizim bebeklikten beri ben futbolu seven biriyim zaten. Tabii ta iki yaşından beri falan da değil mesela iki yaşında bir bebek ne bileyim. Ben daha önceden arkadaşlar şeyken e, mesela daha küçükken şey diye sorarmışım yani. Ceza sahasına girince ceza mı alıyorlar falan İşte o kadar şeyimiz var, bilgisayarımız var. Ama e, şimdi mesela her şeyi biliyorum. İşte diyorum full ama Stumble Guys da zor işte. Stumble Guys da aynı şey değil. Şimdi adamlar geçecek. Bizim tüm adamlarımız burada olacakken onlar gidip en ileride bizim hiçbir adamımızın ceza sahasının orada olmadığı bir yerde durup beleş bekleyip ona pas gelince gol atarsa, şimdi bu oyunda offside diye bir şey yok maalesef. E ne olacak o zaman? Bir, bir, bir bunun hesabını versin. Kaleyi sadece bu saatten sonra iyi savunacağım. Hiçbir sorunumuzun olmayacağını düşünüyorum. Şöyle basın abi. Basın. Böyle bir daha. Bir daha oğlum, hayır ya. Hani biz de atmaya gidiyoruz bu arada onlara sayı. Evet, biz de gidiyoruz. Biz de gidiyoruz. Süper. Ben bir kafa atayım. Neyse gerek kalmadı. Güzel, bunu da kazandık. Herkes sevmiyorum dedim ama kazandık. Evet, benim karakterim şurada halay çekiyor arkadaşlar ya. Onu da büyük ihtimalle bir şeyle gösteririm, şey ederim ama abim bu çok kötü bir final bu arada. Ben hayatım boyunca bu finalde hiç kazandığımı hatırlamıyorum. Bu daha önce de bana final olarak geldi. Çok geldi. Bugün içerisinde de geldi. Şöyle yapsak. Ben, ben nereye gidiyorum? Evet arkadaşlar, kesinlikle birinci olacağız. Kesinlikle. Çok gerideyiz ve net birinci olacağız yani. Sarıdan gitmeyi severim. Doğru, iyi. Mükemmel. Zıpladım. Bastım. Nitro'yu. Şöyle geldim daha nitro. Şuradan neyse. Arkadaşlar şimdi ben bu videoyu cuma çekiyorum. Size cuma günü ulaşmaz büyük ihtimalle. Ondan dolayı geçmiş cumanıza mübarek olsun arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Cuma yani. Cuma önemli bir şey sonuçta. Cuma yani. Cuma yani. Cuma. Böyle mitik geliyormuş arkadaşlar. Ben ona mitik diyorum. Neden? Çünkü o bir mitik. Mitik gelmedi arkadaşlar. Mitik'in gelmemesi hepimizi üzdü arkadaşlar ama efsanevi geldi. O da iyidir. O da iyidir bebeğim. Üç görev birden tamamladık zaten, manyak mıyız neyiz? Şu görevde.
Al bakalım. Evet bebeğim. Şu sadece sondaki şeyi merak ediyorum. Onu, onu almak istiyorum. İki görev tamamlamışız çünkü bir alttan var. Evet, beş tane banknot cidden çok işime yaradı arkadaşlar. Şimdi ben size dedim böyle videonun sonunda şey yapacağım falan diye ama şimdi arkadaşlar ben daha Minecraft videosu çekeceğim, ondan dolayı bugün Stumble Guys serüvenimiz burada bitsin arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kesinlikle unutmayın. Kesinlikle unutmayın. Dur adımızı girelim ya, bu ne biçim ad böyle. Şimdi arkadaşlar Gamer Portalı Gamer Portalı ailesi Messi. Güzel. Me Meskal abi. Hepsini sil. Bu ne ya? Ben bunu <laughs> neyse. Aa, bu yazmayı mı? Neyse gece gece. Kafa çok dağınık oluyor yani arkadaşlar. İki saat yazmakla uzattım videoyu şu anda. Ailesi. Dur aslında ya. Şuradaki aralığı da silsek mesela. Evet evet. Ömer. Portalı. Ailesi. Messi. Yok yine aynı. O zaman sil. Şöyle abidik gubidik bir şey yap. Dur. En sevdiğim futbolcu biliyor musunuz bilmiyorum. Messi tabii ki de. Ronaldo kimmiş oğlum? Şimdi şuradan diyeceğiz ki L M on diyeceğiz. Olur büyük ihtimalle bu. Oldu mu ya? Aa, video bu kadardı. Video bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı. Bay bay.